Hepinize merhaba arkadaşlar, ben for elysıum kanalından Ali Furkan. Bugün yeni bir G T A beş videosuyla beraberiz. Neden böyle bir giriş yaptı? Neyse, devam edelim. Şimdi abi, ben geçen videoda demiştim G T A beşte Shader Pack kurup geleceğim ikinci bölüme. Peki kurdum mu? Kuracağım mı? Yoksa kurmadım mı? İzleyin ve görün. G T A beş Shader Pack'li ikinci bölüm devam ediyor. Dınt, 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 dınt. Neyse hadi geçelim. Şimdi abi bakın bir ışıklanmış her yer ya. Allah Allah, neden acaba? Aa, güneş daha gerçekçi. Bakayım bir dur, V'ye basayım. Oğlum bu silah neden bu kadar gerçekçi lan? Sesi de değişmiş bu silahın. Allah Allah, neden acaba? Dur bir arabamıza binelim. Arabadaki yansımalar da değişmiş. Allah Allah. Neden neden neden? Yalanların sonu gelmez. Doğrusu ne demedikçe. Soruların sonu gelmez. Cevabını vermedikçe diyelim biz de. Arkadaşlar bu G T A beş Shader Pack karşınızda duruyor, sapasağlam dümdük karşınızda. Ee, yani işte bu kadar oğlum Shader Pack, daha ne söyleyeyim, böyle grafikleri güzelleştiriyor. F P S'e fazla etkisi yok. kırk beş on F P S düşük alıyorum biz. Zaten siz diyeceğiniz şimdi abi zaten otuz F P S abi deme, abi demezsiniz yani zaten. Ben zaten otuz F P S oyun oynuyorum. Bir de gelmiş sen bana bu beş F P S düşürüyor diyor. Ne ebesinin ne kadar, değil mi? Haklısınız. Ben gene arabanın içinden geçtim.
You don't like me because you think that I am an Arab.
Ebesinden geçtim. Neyse. Simon dayı sen bize bir araba sarsana şuradan ya.
Excuse me.
Onca çalışıyorsun ha.
That boy, I am his mentor.
Geç abi buraya, geç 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 diyor. Go to house. Eve git diyor abi. Dedin çık. Tamam bir kıyak geçmedin bize, şuradan bir linea. Ne oluyor oğlum? Şuradan bir linea sarmadın bize. Arkadaşlar bu modda bir sürü şey var. Bakın şimdi. Arabayı çarptım ya, daha gerçekçi. Bakın arabanın tamponu falan düşüyor, böyle yamuluyor abi. Veya e, böyle arabaya çok çarparsanız abi, gerçek G T A no, şey işte modsuz G T A beşte olmuyor ama bu, bu modda abi araba bozulabiliyor. Şimdi araba fişek ha. Aman aman aman. Abi biz polislerden saklanmamız lazım. Nerelere gittiğimi bilmiyorum. Baba babuş sakin.
Hadi araba. Uf, güzel egzoz patladı. Araba güzel ara gaz çekiyor. Aha, polisleri atlattık. Buradan bir sağa manevramızı yapalım. Reis'in evine geldik. Yok eve gir diyor. Eve girip ne yapacağız? Açılmıyor kapı. Zıplayalım. Aha. Dayı selamun aleyküm. C T R L. Oğlum dayı niye sinsice? Daha biz dayıya niye sinsice yaklaşıyoruz? R. Abicim. R'ye basınca niye adamı vuruyorsun? Bak çarpılırsın böyle. Suçsuz günahsız adamı vurduk ya. Şimdi garaja mı gireceğiz? E'ye basalım be. Açılmadı. Şimdi evlerin kapılarını açık mı ki? Abi şimdi araba mı çalacağız? Aynen, araba çalacağız. Şimdi oğlum abi aha bir şey çıktı.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Ana oğlum nasıl buldum lan ben burayı?
Dad! He said I had a massive...
Allah
Jimmy called me a bitch!
çıktık. Allah çıktık. Elim abi. Allah girdik la be. Oğlum hırsız mı ya? Allah korktum lan.
Try to nut. <laughs> L O L, you suck fat man's dick.
Şimdi bekleyelim.
I'll cut your dick off if you call the administrator. Hey, you know what? I am the administrator.
Oh my god, seriously? My brother is such a homo.
Oğlum çok heyecanlı.
Thank you, coach.
Bir dakika. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Lütfen terbiyesiz şeyler yapmayalım.
You're a real pro, Missus DeSanta.
Bence buraya bakmamız.
A real pro.
Ramazan Ramazan. Baba, babuş seni arada yapıyor. Bizim adam mal ya. Duvara kafa. Hemen bir F'ye basalım. Örtüsü de var ha arabanın. Nın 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 nın. Hmm.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. Huh?
Kanka ben onu araba örtüsü sandıydım.
Now look around. Just keep driving where you're going.
Kusura bakma birader. Michael Reis, ben seni kontrol etmiştim, hatırlıyor musun?
Unlikely, considering my son just got the car.
Ben elysıum Ali Furkan, hatırlarsın belki.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Tanık geldi misin? Allah diyorum bak, ben seni kontrol ettim, hatta soygunda beraberdik. Biliyor musun? Öyle soygun değil, pardon pardon.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Sen ölmüştün, hatta ölmemiştin.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Michael Reis. Bende de silah var lan.
Who gives you the slip?
Hadi aslanım. Şşş.
By the name of Simeon Yetarian.
Hayırdır aslanım, bir dakika.
So this businessman, he look legit to you?
Ne hala?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Oğlum ne saçma şey lan.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Bekle. Ne hala lan? Sıkamıyorum ama işte, sıkamıyorum. Oyun izin vermiyor. Saçmalık abi. Aa, üstünü değiştiriyor bana. Hayır, aa, sıkamıyorum. Aa, sıkamıyorum. Polis peşime takıp kurtulmaya çalışacağız, o da olmuyor. Hiç kameraya da geçilmiyor. Adam bir gün istila etti la bizi. Hop. Ha, caps lock çalışsana dingil. Oo, arabayı iki büklüm ettik. Baksana abi, daha gerçekçi çarpıyoruz artık arabayı. Bu iyi bir şey mi? Tabii ki de değil. Araba abi bir yerden sonra dediğim gibi bozuluyor. Nereye gidiyorsun lan tırrek? Hayır oğlum. Aa, caps lock çalışmıyor. Allah Allah. Dümdüz gidelim abi. Ne vereyim abime?
Hey, man, it's Jess up here.
Okay.
Şurada dur diyor bana.
Stop the car.
Lan.
Pull up. That the place?
That the place.
Yeah, this the place, man.
Bir şeyler cart curtluyor bize. Geç abi. R the window. Aha.
Let's go!
Artık arka kamerayı değil. Dümdüz git diyor abi. Buraya mı gireceğiz?
Man, shit!
Lan oğlum sakin sakin. Simon Reis.
Franklin! What the fuck are you doing?
Kusura bakma.
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
Neden yapıyorsun? Lanet olası bunu neden yaptın?
I always trump big for a job well done.
Ha, para verdi bize Franklin'e.
Get out of here, kid.
Michael Reis.
You motherfucker!
Demek. Aha, Michael Reis'i kontrol edemiyoruz.
Simeon Yetarian doesn't have...
Dedi ki adam, demek benim arabalarımı senden ha.
You think you could take me for a ride?
Ağzını kırdımın delisi. Ramazan Ramazan ben deli etme lan. Cingil misin oğlum sen? Cingil misin lan? Allah senin ağzını burnunu yırtarım lan.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
Neden çalıyorsun lan arabamı? Kaç para saydım ben onlara?
You fucking racist!
Hangi badireler atlattım biliyor musun lan? Yürü git lan kafasını kırdığımın.
I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Bak halen daha bana karşı geliyor ya. Oğlum sen deli mi lan? Al lan bunu kafana. Ne oldu aslanım? Kel kafanı kırarım senin ha.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
Ramazan Ramazan dostum. O kadar sinirlenme Michael'cim.
I, I don't know. I...
Bir tane daha patlat bakalım şöyle löps diye.
That kid might be a fucking... But you are a fraudulent scumbag piece.
Buraya geçebiliyoruz herhalde. Aynen geçebiliyoruz. Oo. Kaydedelim abi. Son pes. Aha, şu an biz Michael Reis olabiliyoruz artık. Mükemmel. Buradan araba hızlayabiliyoruz mu peki? Hani o adam bizden araba dizledi ya, biz de ondan hızlayalım. İçeriden bir tane araba al diyor. Hangisi daha güzel duruyor? Sol. İkisi de üç. Oo, Audi lan bunlar. Oo, Audi. Audi'nin sponsorluğu var onun aslında. Şimdi abi. Şu Michael'a gidelim mi? Personel V C değil abi. P S C der misin?
Karşıdaki kadını almış. Böyle Michael. Go go. Ay sana da ay güzel. Ya aslanım, benden araba çalmak böyle bir şey mi? Çaktırmayın. Az önce Franklin'de arabasını biz çaldık arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse neyse. Ya işte böyle racon keserler oğlum. Senin yaptığın anahtar hayatıma renk katar lan koçum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük ihtimal arkadaşlar her videoda iki görev olur veya küçük görevler varsa üç görev olur. Öyle öyle devam ederiz. Şöyle. Radyo açmak çok isterdim ama telif var, telif var. Tamam, devam edelim mesela. Hop hop hop. Arkadaşlar yakın zamanda böyle bir iki haftaya facecam'li videolarım gelecek. Neden bir iki haftaya? Ay, e, bilmiyorum. Ayın on beşinde maaşlar yatacak işte. Ben de kamera alacağım, mikrofon alacağım yeni. Yani işte ailem sağ olsun YouTube'u destekliyorlar. Çok memnunum ailemden, Allah razı olsun. Lan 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 lan. Aslanım altımdaki araba da Bugatti Veyron ha. Dızladım. Dızcıyım. Dızcılık bir meslektir. Açın kapıyı. Diyor ki burası Michael'in safe house'u. You can save diyor. Buradan save alabilir falan diyor ve parking garaj ara garajı ara parka gidebilir diyor. Bu evin içinde uyuyabilir diyor. Cürttü. Aa, Michael'ın ya. Herhalde burada ne olacak bilmiyorum. İnşallah kötü bir şey olmaz. Sesim arada gidip geliyor mu ya?
<sighs> Let's take Amanda's car.
Allah'tan geçebildik. Bra. Aha, oğlumuz arıyor.
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Hey Jim.
Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's... it's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
What? Bir şeyler diyorlar ama.
I, I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it.
Ne diyor acaba? Mod arkadaşlar güzel olmuş mu şu?
They just want to take it. I'm hiding in the head.
Neydi?
You're insane!
Star Pack miydi? Yok.
All right, I'm coming. For my boat!
Shader Pack modu arkadaşlar. Güzel olmuş mu?
All righty then.
Hadi bakayım.
Change of plans. My darling boy is in trouble.
Normal bu arabadan inince büyük ihtimalle görev tamamlanmayacak.
I do what I can to help with that, man.
O yüzden indim.
Lesson number one.
Bir sürü araba var alabilir.
Don't ever have kids.
Pistolümüz var abi yani.
Hey, man, look, if I had kids, I don't think no Issues would arise over who had boat privileges and who don't.
Öyle. Niga değilim. Şu an Michael Reis. Zenginim.
Shit, motherfuckers would be lucky to sit in the bathtub.
Rich. Rich. Hepiniz rich.
Shit, things that desperate, huh?
I am rich.
No, but, you know, shit, I was making a point.
Whee!
Mythologizing self-deprecation. I know it well.
Hadi.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway.
Güzel arabalar var sanki. Allah oğlum manyak.
Man, ain't you
Ulan dinle.
ain't you worried?
Ya kafana bir dongle
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
jin vurmam mı lazım lan senin?
Yeah, tell my accountant that.
Ha?
Man, you can always get credit for one.
But have you come repo it?
Oysa canına mı susadın oğlum?
No, thank you.
All right, homie.
I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Ben seni öldürürüm ha.
Oh, shit, sorry.
Uy, güzel hareket. Al işte polis takip peşimizi, Allah'ın dingili. Ha gitti la polis. Geldi gitti böyle bize sinyal çaktı böyle vazgeçti sonra.
Oh!
Aha.
There! There, there it is!
Onu mu takip edeceğiz? Neden? Bizim teknemizi mi kaçırıyorlar?
That's my boat!
Your boat's in a fucking hurry, man.
Lan benim teknemi mi kaçırıyorsunuz lan?
Yeah, well, we'll catch 'em.
We got a plan?
Alo.
Sure. Once I get us up close, you're the boarding party.
İbneler.
More like the falling in traffic party.
Anın ha ibne.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece in the glove box.
Michael şey Franklin sakin.
I'll cover you.
Oh, yeah, man, fine. Just fucking fine.
Aa bunun lastiği patlamıyor ama.
So you thought of everything, right?
Hile.
Well, you said you want to learn the old way of doing things.
Sakin sakin sakin.
This is the old way.
No, homie.
Değil mi abi?
Hey, you want me to do this shit? You better get me closer, man.
Şeye atlayacak. Bunu atlayacak. Atladı. R kamerayla izle diyor.
Please stop! Yeah!
İzliyoruz abi.
Come on, come on, come on, come on!
Get your ass out of here.
Shit! Hey, there ain't room up there for the both of you!
Uf mükemmel silahşör.
Get rid of his ass!
Abi gerçekçi modda ya.
Oh, easy with those pricks!
Vurulmuyor adam, mermi çok sekiyor lan.
Man the lifeboats, you pricks!
Vallahi.
Stay behind there, Frank.
Ay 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 ay.
Fucking animal!
Höst ananın avradı ya. Oo.
Fucking animal!
Eğim ve shot diyor. Bas gaz oğlum, arabanın içinden geçtik zaten. Bu araba duman atıyor.
Shit!
O vurdum. <gasps> Lan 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 lan. Oğlum araba zaten duman atıyor.
All right, now look for my son.
Görüyorsunuz. Var mı orada başka?
And it's a long story, bro.
Jimmy! No, no, no! Kid, watch out for the boom! Fuck!
Aha bizim oğlan lan Jimmy dedi lan.
Help! Help! Help!
Düşüyor lan.
Jesus, help!
Get under him, man. Let him drop in the car.
Hadi Jimmy yapalım.
Oh, let go.
Allah belanı.
Fuck!
Salın lan oğlumu.
Uh, if you don't get under me, like, right now!
Koşuyorum oğlum.
Kid! Ah, too close! The fuck is wrong with you, kid?
Helal lan oğlum hadi.
Dad!
Helal lan oğluma.
Don't dad me, you little shit! You You better hope she's still seaworthy. Ah, yeah.
Arabanın önü üç büklüm oldu ya. iki büklüm oldu oğlum.
Fuck off. Whoa, crap.
İşte bakın gerçekçi mod böyle yapıyor arkadaşlar.
Fuck, kid. Fuck. Come on, kid.
Bazen las Allah belanı yanlış yerde girdik.
Come on, kid.
Hey, get me off the damn thing. I ain't jumping from here, man. Get close. Right behind you, homie. Close. You still man, Hey, get right up.
Ananı Allah Allah.
You lunatic!
Aşağı düşme.
I ain't jumping from here, man. Get close.
Bu araba daha da çalışsa helal olsun var ya. Lan oğlum Franklin var. Boş la. Oha bizim mermi doldu tekrar. yüz küsur attı, iki yüz oldu. Ama ben tır şoförünün kafaya vurdum ölmedi. Hadi aslan. Franklin atla.
Hey, get right up the back of that thing.
Atla.
For fuck's sake. Remind me not to come to you for parenting advice.
Bas oğlum hadi. Oğlum o tekne kaç milyon dolar? Haberin var mı senin?
All a fucking...
Aha.
All a fucking board? Let's stop this ship from sailing.
Araba traktöre döndü.
Now that doesn't sound good.
Bu sesler ne?
Damn, that's the engine, man.
Oha, te ah, G G abi.
We ain't chasing shit in this thing.
Hold it together.
Alırım bir geçmiş olsun zoruma.
Ah! My fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Diyor ki dön bize Los Santos Customs'a git diyor.
Hey, it's a chop shop back there, dog. You drivers there, we can get the ride fixed.
Gideriz gitmesine de bu arabayla nereye kadar gideceğiz onu.
My boat.
It's just a thing.
My boat.
Buna baksana gitmiyor araba.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie.
Hop, iç kameraya geçelim.
That was a really bad judgment call.
Zaten yavaş gidiyor. Oğlum bak çöp kamyon sen.
But shit, Dad, I nearly died. And all you give a shit about is this fucking boat.
Oğlum dayak mı istiyorsun lan?
No, not that.
Vallahi patlatırım tekerleğini.
It's...
All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your fucking fault.
Çöp kamyonların ölüm.
Or it's not, but it's partly your fault. I, I mean, I just want to impress you.
Kamyonlar ölüm.
By selling my boat to some gangbangers?
Hadi bakayım.
I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry.
Ben arkadaşlar en iyisi burada tam burada kesiyorum.
Look, I love you, Jimmy, but you're an asshole.
Los Santos Customs'ta görüşürüz.
And right now, with my...
Bam. Evet arkadaşlar, Los Santos
So you sure you're good?
Yeah, I got this.
Customs'a geldik.
Uh, I'm gonna come up front.
Şimdi buraya arabayı
Get out and walk around.
It's okay, I can just climb over.
Michael Reis Franklin'e teslim etti.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude.
Hey. İşte öyle ya. Michael Reis Franklin'e teslim etti.
It's all good, though, man. You go and get your head right, all right?
All right, listen, thanks for today.
Michael herhalde gidiyor şimdi.
Appreciate it. Stop back out to the house, we'll talk.
Taksi yaptı.
Ugh, you see?
For sure, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man.
Eve gidecek herhalde Michael Reis.
Yeah.
Come on, man, let's trick this whip, homie.
Michael Reis görüşürüz. Şimdi bizim araba perte çıkmış abi. Peki Los Santos Customs'a hoş geldin. Girelim abi biz buraya.
We gonna trick this whip or what?
Aha geldik abi.
Still need to get you out for one of the races, Franklin.
Bu arabayı kaç paraya milyon dolara yapacak çok merak ediyorum.
See if you drive as fast as you talk.
Repair bu işte. <laughs> Bedava. Bu öyle bir arabayı bedava yapacak akıl kimde abi?
So, uh, what do you think?
Arka tampon güzel abi. Let's go, arkadan koysan gideri var da. Arkadan koysan iki yüz değil de yüze satarsın da abi, önü görmezsin. Bu ne oğlum lan? Bunlar ne? En iyisi biz abi enter'ımıza basalım ve arabamızı tekrar eski bir milyon trilyon dolarlık haline getirelim.
All right, good as new. Yeah, Mom's down with whatever, dog. Church.
Buradan başka bir ayar yapmamıza gerek yok. Teşekkürler reis, bedava yaptı bizi. yedi yirmi dört açıkmış. Geliriz. Yakın yakın olursak geliriz. Şimdi gidelim abi yolumuza.
All right, man, I'm taking you home.
Hop hop.
It's Franklin, right?
Arkadaşlar online da gelecek, merak etmeyin.
Yeah, Frank, or the credit fraud guy, the home invader.
Hiç siz canınızı sıkmayın, online da gelecek. Oh be, şu caps lock geldi ya. Şu caps lock'un ayrı bir zevki var abi. Bak şimdi.
You know what? Call me what you like, man.
Caps lock olmasa çarpacağım, çarpardım diyeceğim bir yer.
Yeah, I, I no, I, I mean, sure.
Bak mesela burası.
Jimmy,
Caps lock olmasa çarpardım.
ain't it? Or James?
Jimmy.
Az önce terledim.
Or just like, Jizzle?
Hadi bakayım. Şimdi gidelim abi.
Nah, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
Arabamız artık eski yavaşlığında değil be.
So, uh, what's the deal, man?
Artık hızlı.
Huh?
Artık hızlı.
You and my old man?
Araba hızlı. Araba hızlı. Allah. Alalım caps lock kapı. Allah gitti araba, gitti gitti.
You guys?
Your pops did more than talk.
Hadi bakayım.
What'd he do?
Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you.
Ağlamayacaksınız, dua edeceksiniz.
But I lost my fucking job and I thought
What the fucking yeah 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 nigga nigga Allah. Abi biz arabayı boşuna repair ettik ya.
maybe he could help me find a new one.
Dude, my dad is retired.
Vallahi diyorum bak.
Like, fully. Like, his only marketable skills are watching T V and daytime drinking.
Oğlum bak sana yeşil yaşıyor. Nasıl geçiyorsun lan sen yeşil ışıkta?
Man, look, I don't know, homie. He seems okay to me.
Hop hop hop.
Shit, he saved your ass.
You saved my... Oh, man!
Elimde yeşil ışık yapan silah alet
You saved my ass.
Nah, nah, man.
var arkadaşlar.
Well, well, maybe we good together, you know?
Elimde bakın. Gördüğünüz alet yeşil ışık yapıyor.
Like, maybe we can get shit done we couldn't do separate.
Sadece basma bir tıka bağlı.
If it keeps him out of the house, that's cool.
Bir sol tıka bağlı yeşil ışık olmak.
Fuck! That's cool by me.
Ama ben kullanmıyorum çünkü hani
Yeah, well, we'll see.
Look, I'm sorry my dad lost you your job.
kuralları çiğnediğimiz için polisler de dadanıyor başımıza.
It's hard out there.
Bu alet yasak normalde.
Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
Siz bu videoda ilk defa görüyorsunuz. Daha bakın, yeşil ışık yapan alet.
Oh, you got fired, dude. Damn, that's rough.
Not fired as such.
Bak bir kırmızı ışık bulabilirsem gelmeden ya da dönüş.
I didn't get a job. Shit!
Allah.
I've been there, homie. You been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh?
Hayır hayır, benim arabaya çarptı.
No, I, uh, I didn't get a job.
Nobody.
I've never had a job. It feels like hard work.
Hadi bakayım. İn lan arabadan, ben de ineyim.
Life, the days just kind of disappear. Hey, you play Righteous Slaughter?
Görüşürüz lanet olası.
Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together.
Oğlum indim, tekrar indim arabadan. Hikayeye bak be. Evet, görev tamamlandı. Father Son. Tamam, edelim. Neo Michael gelmiş, bir de Jimmy gelmiş. Evet, videomuzu da şöyle arabanın içinde bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Fikrini varsa yorum bırakmayı da unutma. Böyle bir egzotik çıkış yok. Bulamazsın başka yerde. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bye. Bye. Hadi. Küçük.